Ne oldu oğlum sana böyle? Ne bu halin ya?
Ya sorma abicim, şimdi ben böyle bu tatil şeysinde son gün dedim ki ulan buraya kadar gelmişsin. Şu Munzur Çayı'nda dedim bir rafting yapmadan gitme bari dedim. Munzur Çayı bir coş.
Belli, halinden belli. Bayağı bir coşmuş.
Evet abicim, işte ben böyle çağlayanlardan birinden böyle son sürat iniyordum aşağı. Bu arada acayip rafting yapıyormuşum abi. <laughs> Neyse böyle ben raftingin üstünden böyle bir uçmuş muyum neymişmişim. Sen böyle suyun kenarında kafaya, kayaya kafayı bir koy çot diye şuradan.
Aman, aman abi sakın felç oldum deme. Sakın felç oldum deme.
Yok canım, şimdi felç şeysi olmamışım da kafayı vurduğum için şey olmuş. Hafıza böyle gelip gidiyormuş, gelip gidiyormuş. <laughs> Öyle bir şey olmuş yani.
Hafıza kaybı yani.
Evet. Doktor şey dedi, bu kafanın frontal lobunda mı? Bir şeyinde o sallantıdan dolayı hafıza böyle ara sıra geliyormuş, ara sıra gidiyormuş. O yüzden bazı şeyleri hiç hatırlayamıyorum Kemal.
Lan oğlum sen manyak mısın? Madem sadece hafıza kaybı neden tekerlekli sandalyeyle geldin?
Evet abicim, ben niye tekerlekli sandalyeye geldim Kemal? Ay, hatırladım Kemal. Birden aklıma geldi. Düşündüğüm için aklıma geliyor. Hemen geliyor vallahi. Ya şimdi benim kafa gidiyor geliyor gidiyor geliyor ya. Dedim acaba bu gittiği zaman dedim böyle yürüyor yürüyor olur muyum acaba diye endişelendim. O yüzden tekerlekli sandalyeyle geldim. Kafa gidiyor ya yürürken bir unuturum yürümeyi, küt diye düşerim diye.
Oğlum sen manyak mısın? Yürümeyi unutmak ne demek ya? Allah Allah. Kalk ayağa. Kalk ayağa kalk. Kalk abi ayağa kalk. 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 Kalk ayağa kalk ayağa. Ha? Yürü şimdi sal gitsin. Kalk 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 deli. Sen yürümeyi unutmamışsın ki sen adım atmayı unutmuşsun oğlum. At adımını, at adımını. Tay tay tay, tay tay tay. Tel sarar Barış, tel sarar. Tel saramazsa ne sarar?
Ay, Kemal! Yürüyorum abicim. <laughs> Vallahi yürüyorum. Billahi yürüyorum.
Lan oğlum yavaş lan yavaş. Ne tipsin ha? Ne oldu?
Sen kimsin birader?
Ha?
Ne sarılıyorsun lan bana? Oğlum ben senin bildiğin erkeklerden miyim bakalım? Ne sarılıyorsun? Artist!
Oh! Ne vuruyorsun lan? Manyak!
Kemal ne haber? Odayı mı değiştirdin sen, ne iş? Birader sen kimsin?
Kemal ne haber abicim? Tabloları mı yeniledin lan?
<laughs> Vay be.
Ay.
Güzel. Demek vurunca düzeliyor ha.
Ne düzeliyor vurunca?
Ya boş ver, boş ver. Gel otur sen şimdi. Gezi nasıl geçti? Şunu bana anlat bakayım. Hadi.
Şimdi abicim bence bütün herkesin dünya gözüyle son bir kere yapması lazım, görmesi lazım yani oraları. O derece bir yer yani Kemal.
Lan oğlum artistlik yapma. Giderken ağlıyordun. Bir ton adamla gidiyoruz deplasmana giden futbolcular gibi sap sap diyordun. Ne oldu?
Şimdi orası öyle tabii ama...
Ama şş, bana bak lan. Kendine sevgili mi yaptın orada yoksa?
Ya şimdi hani tam sevgili yaptığımda denemez ama böyle bir şeyler var, hayal meyal kafamda bir şeyler var Kemal.
<laughs> Çakal. Turist miydi lan? Turist mi?
Ya, turist yok, kafamda böyle bir öpüşmeli koklaşmalı bir takım sahneler var ama yok turist değildi galiba. Şimdi ben biraz çok içmişim o gece. Böyle o rafting yaparken kafayı da çok diye koyunca hafıza gitti vallahi, bazı şeyleri hiç hatırlayamıyorum Kemal.
İyi, bir şey fark etmez senin için. Sen zaten normalde de birlikte olduğun kadınları ertesi gün unutuyorsun oğlum. Ne fark eder? Hadi.
Ay, acaba ya bak. Şimdi orası öyle tabii de. Abicim sen tabii bekarlık günlerini çabuk unutmuşsun. <laughs> Yani şimdi ben böyle bekar adamım Kemal. Hop uçuyorum, hop çiçeğe konuyorum, hop o çiçekten uçuyorum, bu çiçeğe konuyorum, ballarımı alıyorum, alıyorum yani. <laughs> Abicim her gece süt içeceğiz diye evde inek mi besleyeceğiz Kemal? <laughs> İlahi adam.
Sana şimdi bir tane çakacağım da sonra bir daha uğraş dur. Neyse. Tip.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.